Videoya girmeyeyim dedim. Yani videoya girmeden bir kere zaten zindana gireyim. Zaten bir şey çıktı yok dedim. Bak ne çıktı. Kalep Hate. Bunun en ölüsü 70 mi? En ölüsü 70 mi? Hemen Aksiyon Aslan'da bakalım mı? Bakalım. Gelin. Kalep yazalım. Kalep. Dur lan. Virgül koyduk. İşte atmaca vesaire satıyormuş. Şöyle bakalım. En düşüğü belki 72 mi? Biz bunu trade'den verir miyiz 68'e? Veririz abi. Onu da verelim şimdi. Satışımız gerçekleşiyor. Ticaret atıldı. Kalebres kondu. Koyamadık. Niye koyamıyoruz lan? Oğlum adam direkt parayı verdi. Biz itemi veremiyoruz. Allah Allah. Koyduk mu acaba? Adamın parasını aldık. Ha, itemi de vermişiz. Tamam, pardon. Buga girmiş. Şöyle üstümüzdeki para 253 M'ye çıktı. Hayırlı olsun. Sen de değil mi? İtem. Ulan ne garip bir şey oldu. İtemi koymamış gibi gözüktü ama koydu adam deli değil ya, parayı vermez yani. Geldi yazı. Teşekkür ederim. Güle güle lan parayı üstadım. Eyvallah kardeşim. Sen de itemi umarım artı 10 basarsın. Bundan birkaç video öncesinde ben orada farm atmaya çalışırken bu bölgede böyle balıkçılığın ekmeğine bakan bazı insanlar fark etmiştim. Onlara pek dokunmuyorlardı. Dedim ki neden o insanlardan ben olmayayım? Belki bana da dokunmazlar. Bu köprümüzde 200 tane şikrinklerimizi bitirene kadar duralım. Bir tane kutuyu da helalinden alalım. Bu kutular kaç paraydı ya? En son 400 kaydı da şu anda hatırlamıyorum. Neydi? Kap. Kain. Şu anda kaç paraymış? Oo, 600K'lara kadar çıkmış minimumu. Güzel abi. Şu şifringlerden bol bol olsa da hiç sağda solda uğraşmasam. Hem buradaki balıkçılıkta XP de çok güzel geliyor. 1200, 200, 300 yani Lunaskar'da ya da başka bir bölgede balıkçılığa fuzuli uğraşıyoruz. Da mecbur uğraşıyoruz. Asıl para Death Valley'de abi. Asıl para burada. Üstümdeki para 253 M.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi üstüme başıma Imperial 7 set almayı planlıyordum. Ben bu kararımdan vazgeçtim. Rogue'lerin Heavy Plate 8'leri var. Üstüme Heavy Plate 8 yapacağım. Elimdeki Vixen'i ne de Heart Shaker artı 8 ya da Blue Wing artı 8 yapacağım. Takılarımı daha çok defans ve HP odaklı yapacağım. Yani artı 8 kıyafette 13 dex falan gelecek. Yani toplamda 15 dex kazanacağım. Artı 8 silahta da kazanacak olduğum en ciddi şey zehir hasarı. Çünkü bu Rise Online'da tabii Knight'tan alışmış olduğumuz bir mantık vardı. O da neydi? İşte ne kadar yüksek AP ya da ne kadar yüksek AP'li silahlar o kadar iyi, öyle değil. Öyle değil. Bu Rise Online'da öyle değil. Elinde bir artı 7 itemle artı 8 itemin arasındaki o zehir farkı var ya, çok fazla damage fark ettiriyor. Bunu birkaç defa VS'ye girdiğim insanlarda fark ettim. Yani tamam level illa fark ediyordur da adamın elinde Heartshaker var. Muhtemelen ki 8. Ya bir demeçler vuruyor bana. Ya ben adama vuruyorum 400, adam bana vuruyor 600, 650. Ben adama 5'liyle tanesinde 100, 120 vuruyorum. O 290, yani 220, 230, 240 vuruyor. Yani bulunduğu yerden bana böyle uzaktan 5-3 sallıyor. Rise Online'da çünkü 5-3'ün menzili bayağı uzun. İlle dibine girmene gerek yok. Adam bulunduğu yerde sadece 5-3 atıyor. Ölüyor. Ulan diyorum bir öyle, iki öyle, üç öyle. Ulan diyorum bunda başka bir iş var ama bunun dalga duvarası tam olarak nedir? Anca ayıktım koluyu. Vixen çok güzel bir silah ama artı 8 olmadığı sürece şu süreçte 85 cap'le beraber <laughs> olmuyor. O yüzden heavy plate'lerimiz, yani Knight oynayanlar bilir. Full plate 8. Elime de işte Heartshaker neyle örnek göstereyim? EE'den örnek gösterebilirim. Eagles E tarzında bir mantıktan kombinasyonumu yapacağım. Takılarımı da defans ve HP verecek şekilde ayarlayacağım. Bunu ayarlamak biraz tabii ki bütçe ve külfet istiyor. Kıyafetlerin şu anda tanesi 2 GB, Heartshaker'ın ya da Blue Wing'in artı 8'in şu anda 7-8 GB falan civarında fiyatları var. Yapacağım dediğim yapmaya çalışacağım. Olur mu? Olur. Kendi ihtiyaçlarımızı karşılayalım. Potumuzu, premiumumuzu sponsorumuz DMR Game'e satarak oradan alırız abi GB karşılığında paramızı. Onun haricindeki paraları tamamen karaktere yatırım olarak yapacağım. Ve bak an itibariyle öldük. Demek ki dokunuyorlarmış. Çünkü ben de dokundum. Ulan bir balık tutturmadınız be. Ha? Bu adamı götürürlerse beni de götürürler. Priest de var burada. Beyler, ölüm nasıl, nasıl ölünür adlı çalışmamızı size gösteriyorum şimdi. Hiç HP def SC'm de yok. Bu Priest bana ya bir tane ya iki tane vurur. Şu anda Z'sinde miyim acaba? Şuraya bir kör atalım. O 7. O 7 de biz nasıl çıkacağız bu işin içinden? Şöyle.
Abi hayran bir balık tutacaktık be. Ha? Hadi gittik bakalım. Şu attığı ne ya? Critical bot diye bir şey. Oğlum bu benim 73 skillim. He, critical damage vurmasını sağlıyor adamın. Tamam lan, ben de açacağım. Ben de açacağım. Az kaldı, ben de açacağım. Nerede bizim oltamız? Onların gittiği, onların geldiği yöne doğru gene gideceğim. Onlar şimdi slot geze geze gidiyordur. Ben aradan gene kaynarım. 125 tane kaldı şu şibriklerden. Bunları bitirmem lazım. Legende aldım arkama. Döndüm Death Valley yoluna. Adam ısrarla kovalamaya devam ediyor. Bütün Death Valley'i gezdirme planım var. Hiç buff'ım, defansım, cartım, curtum yok. Adam full defans, mefans, SC, MC, atak, matak ne varsa basmış. Bakalım nedenli kovalayacak, nedenli sabırlıymış. Ben mi sabırlıyım, o mu sabırlı göreceğiz. Bu burada döndüğümüz 3. tur. Israrla geliyor. Şimdi tekrardan onu gezdirelim. <laughs> Demek ki başka kimse yok. Death Valley'de bizi kovalayacak. Kovalasın bakalım. Gelsin peşimize, biz dolanırız. Evet, geliyor şuradan zaten. Gel adamım. Aha kilitledi lan. Oo. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Oo, çok sakat iş yaptı ha. Tamam, gene sıyırdık paçayı. Şöyle bir zıplamayla da uzaklaştık ondan. Gel bakalım. Bir de ben vurayım sana, belki kilitlenirsin lan. Gel kankam gel. Sen salmayacaksın bizi. Biz de seni dolandırmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bıraktı mı? Niye bıraktın lan? İyiydik. Oo, çok güzel bir VS var beyler. Şurada bir VS izleriz. Yenir yani. Şöyle duralım. Mükemmel bir sahneyi yakaladık. Hadi lan. Kapışın bakalım. Hangisi kazanır? Mona Sachs çok şiddetli gidiyor. İnatçı gidiyor yani üstüne. Şu arkadan gelenler bizi öldürmezse güzel bir VS izleteceğim size. Abi Battle Press'lerin de bu VS olayı çok <laughs> şey. Bir biri atıyor, bir biri atıyor. Bakalım ne oluyor. Girin artık tam bir demeç vurun ya. Hadi.
Böyle bir tane demeç göreydik iyiydi. Tam zamanı. Hadi yapıştır. Bu arkada da bir VS dönüyor. Arkada da güzel bir şey var. Oğlum bana az önce Mali satan değil mi lan bu? 3 kişi beni kovaladılar. Şuna bir kritik koyayım ben ya, dur. Dur dur. Hadi be. Neyse bu adamı öldürmem. Buna vurmam. Burada VS'ye saygı var. Az öncekine saygı yok. O bana 5 kişi vurup duruyor 2 saattir. Babuş böyle kaçarak olmaz ama be. Yani güzel bir VS izleyecektik. En fazla ölürsün oğlum, girsene. Böyle bir koşu sahnelerini de gösterelim. Ya o kovalamaktan sıkıldı, bu kaçmaktan bıktı.
Ya o kovalamaktan sıkıldı, bu kaçmaktan bıktı.
Savaşların en büyüğü. Şirinkler dursun kenarda, savaşların en büyüğü. Kristal de Fortus. Buradan hem NP, 2 saattir yatalak oldum lan. Hem kaybettiğim NP'yi yani Battle Point'leri geri alayım. Şimdi oradan bir XP gelir. Bir tane elite chest falan gelir. Oradan da ekmeğimize bakarız ha. Ezici bir üstünlük. Çok rahat söylüyorum bu sefer vallahi. Böyle ezici, evet ezici üstünlük ve kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeyeceğiz. Kaybedemeyiz. Bu parti karşıyı yer. Ben ölebilirim. Ben ölebilirim ama kaybetmeyiz. Dur lan. 14.30 tamam. Yarım saatimiz var. Yarım saat zaten kristal sürmeyecek. Zeyreç kardeşimiz de takipçimizmiş. Ona da buradan selam olsun. Herhalde bizim partide, evet burada. Selam olsun sana güzel insan.
Seninle beraber kazanmak ayrıyeten güzel hissettiriyor.
Kristal Fortes, eline emeğine sağlık. Güzel insan, güzel etkinlik. Ha, elite chest'imiz geldi. Paralar nereden geldi lan? Aa, ben bu saçma sapan balıkları, bonitoları falan şeye koymuştum. Aksiyon ben bunları hiç koyduğumu unuttum. Buradan 800k, buradan 74k da para geldi. Şu Fuzuli balık tutarken böyle saçma sapan bonitoydu, yok kemikti, attı ki. Ulan bunları kim almış ki ya? Bunlar demek ki işe yarıyor, adamlar alıyor. Siz de koyun böyle antin kuntin. Bizim çöpümüz bazı insanların parası edebiliyor. Yani ileride belki bize de lazım olacak da şu anlık para lazım baba. Şu anda para lazım. Şu anda oyun kapanacakmış. Madem oyun kapanacak, biz buga muga girmemek için şöyle Alt F4 çekip kendi kabımıza çekilebiliriz.
Oyuna güncellemesi gelmiş. Oyun açıldığına göre biz de kaldığımız yerden şu balık tutmaya devam edebiliriz. Kaç tane shipwreck'imiz kalmış? 81 tane. 81 adet biter. Sonra çıkan balıkların kaç para ettiğine hep beraber bakar. Sonra inceden voltamızı alırız. Yani 2 dakika bir balık tutacağız var ya. Bir oradan saldırıyorlar, bir oradan saldırıyorlar. 40 taneyi bir yerde, öbür 40 taneyi başka bir yerde. Şu anki son 40 taneyi başka bir yerde bitirmeye çalışıyorum. Son 30 küsür tane kaldı shipwreck'imiz. Bunlar bittikten sonra buradan uzayıp gideceğim. Bu saatlerde balık tutmak Death Valley'de eziyet. Vallahi eziyet. Bir kez daha ölmeden shipwreck miydi neydi? Bunları bitirmiş bulunduk. Şimdi üstümüzdeki balıkları bir bankamıza koyalım. Değerli ve değersiz olarak bunları ayrıştırıyorum. Bu kutular değerli. Bunları biliyoruz. Lost Pear'lar değerli. Bunları da biliyoruz. Şu en alt sayfada evet. Şu Blue Marfin, Swordfish, şu yıldız artık her neyse. Ha, Napolyonlar var. Herring'ler var. Bonito, Horse, Roachfish. Evet, öbürleri bizim bildiğimiz standart balıklar zaten. Dostlar burada en değerli dediğimiz balıkları şu aşağıya koydum. Şöyle sizlerle beraber de bakacak olursak Auction House'umuzu açalım. Sword, yani Blue Marfin'di değil mi bu? Blue Marfin. Blue E. Blue E. Şöyle bakalım, Blue Marfin'leri 37K'dan satıyorlar. Bu Swordfish'leri en düşünü 48 yani 43K'dan satıyorlar. Burada bir puffer'larımız var. Puffer'lar aşağı yukarı 50K diyebiliyoruz. Burada herring dediğimiz balıklara bakalım. Herringler 26K. Roachfish'lere bakıyoruz. Roachfish'ler 3K. Napolyon. Nasıl yazılıyormuş bu? Napol yazalım. Evet, Napolyonlar 65K. Yani bunlar bayağı değerli balık yerine geçebiliyor. En değerlilerimiz kutumuz ve Lost Pear'larımız. Onun haricinde balık bölümünde, yani balıkların içerisinde değerli dediklerimizi şöyle alta koydum. Bunları satmanın bir anlamı yok. Şu anlık birikmeye devam etsinler. İlerleyen tarihlerde satarız. Şu mullete bakalım. Ya çok komik rakamlar var. 75 coins'ten satıyorlar. 5000 tane var. Satsam ne olur, satmasam ne olur? Bunu az önce de göstermiştim. Bu geçmişte bonitoları falan sallamıştım şeye. Bu Auction House bölümünü. Enteresandır, almışlardı. Şunu da 300 coins'ten satışa sunalım. Bakalım alacaklar mı?
Evet, burada balık tutma serüvenimiz an itibarıyla son buldu. Olmazsa olmazım yan karakterim Magemi'de şu anda görevlerini yapıyorum. Yan bilgisayarda ondan genelde craft tarzında şeyler, yani domates, elma, patates. Bu karakteri level kasarken row'da bıraktığımda falan o karakterle, bu Zuhan'la toplayıcılık yapıyorum. O yüzden biraz levelini yükseltelim şunun. Hani görevlerini falan bir bitireyim. Bu Nascar'da yatalak oluyor çünkü. Dayanamıyor yani pek fazla. En azından görev itemlerini falan üstüne takalım. O da kendi rüştünü ispatlamış olsun. Bu videonun da böyle sonuna gelelim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Ben Mage ile cebelleşmeye, level kasmaya devam ederken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.